İngiltere'de yayılan varyant Türkiye'de görülmüştü. Geride bıraktığımız uzunca bir süre. Ancak maalesef diğer iki tür Güney Afrika ve Brezilya varyantlarına da Türkiye'de rastlandı. İngiltere'de mutasyonlu vaka sayısı arttı. Şu an yirmi üç ilde yüz doksan altı kişide görüldü İngiliz mutasyonu. Şimdi çok kıymetli bir konumuz var. Bunları onunla konuşacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın canlı yayın konuğumuz. Hocam öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Ahmet Bey.
Çok teşekkürler. Hocam şimdi aylarca sizinle koronavirüsü konuştuk, konuştuk, konuştuk ve bütün o yayınlarda siz de diğer uzmanlarımıza zaten şunu çok sık vurguladınız. Bu tür virüsler çok fazla mutasyona uğruyor. Bu mutasyonların bir kısmı bizim için avantaj, bir kısmı dezavantaj olabilir. Şimdi kuvvetle muhtemel bizim için avantajlı olacak defalarca mutasyon gerçekleşti ve biz onları e, an, anamadan kayboldu gitti. Ancak bu yeni üç varyant bizim için biraz daha riskli gibi ve maalesef Türkiye'de de görülmeye başlandı. Nedir değerlendirmeleriniz hocam?
Evet, mutasyondan her zaman böyle bir riski söz konusuydu. Karakter değiştirerek alışkın olduğumuz ya da enfeksiyonu geçiren ya da aşıyla bağışık olanların e, hazır savunma hücrelerinden kaçabilen özellik kazanabilirdi. Şu anda görünen o ki başta İngiltere, Brezilya ve Güney Afrika. En e, endişe ettiğimiz mutasyon da şu anda Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki. Düne kadar, yani önceki güne kadar Türkiye'de sadece İngiltere'nin görüldüğünü biliyorduk. Belki gidiş gelişlerin yoğunluğu açısından. Ama Sayın Bakan önceki gün e, iki Güney Afrika, bir e, Brezilya olarak açıkladı. Bunlar tespit ettiklerimiz, muhtemelendir ki tespit etmediğimiz daha fazla sayıda insan var. Bunu niye söylüyorum? Hani böyle iki Güney Afrika, bir Brezilya deyince biraz önce sizin gösterdiğiniz o toplu taşıma kalabalık, maskesiz indirenler ya Türkiye'de bir tane var beni mi bulur gibi bir mantığa gidiyor bizim toplumumuz. O nedenle öyle bu bir tespit ettik ama bir değildir. Muhtemelen daha fazladır tüm toplumu tararsak. Ayrıca da bu fazlalaşma ihtimali de yüksek. Her an sizi e, antikorlarınızdan, aşıdan e, koruyan, e, özelliğini kaybeden, daha hasta yapan, daha öldürücü olan virüsle karşılanma riskimiz var artık Türkiye'de.
Hocam bu arada çok özür dileyerek sözünüzü kesiyorum. Tabii bu şekilde düşünenlerin de şunu hatırlaması lazım. Bir zamanlar koronavirüs de sadece bir kişide vardı. Şu anda dünyada ne hale geldiğimiz ortada değil mi?
Evet, evet. Yani bütün tedbirleri, yani bunu konuşurken koronavirüsten şu ana kadar on ayda öğrendiğimiz ve uyguladığımız tüm tedbirler sabit kalarak onun üzerine e, Güney Afrika, e, Brezilya ya da İngiltere'deki mutant suşa karşı, onun yayılımına karşı yeni şeyleri konuşmaya başladık. Ama dünküler sabit Ahmet Bey. Yani bir maske vardı ikinci üzerine. Toplu taşımalarda şimdi N doksan beş mesela beş ay altı ay önce diyorduk ki sadece sağlık çalışanları kullansın N doksan beşi diyorduk. Normal e, insanlar cerrahi maske kullansın diyorduk. Ama şimdi çok kalabalık yerlerde, toplu taşımalarda, uçak gibi yerlerde ya da daha uzun beraber kalınacak yerlerde o tıbbi maskeyi de önerme aşamasına doğru geçiyoruz. Çünkü yaygınlık artıyor.
Peki şimdi hocam biraz önceki haberimizde siz de izlediniz. Maalesef şimdi e, belki on ayın on bir ayın yorgunluğu ama şunu da altını çizmemiz lazım. Yorulduk ama daha bir sene bile olmadı aslında. Geçen sene Mart ayında bizde işte bu kısıtlamalar daha çok kendini göstermeye başladı. Mart'tan bu yana ülkemize daha etkili. Daha bir yılı bile bulmadık ama gerçekten sıkıldık. Hepimiz sıkıldık. Bir ölçüde e, hak da vermek lazım belki ama galiba çok da kritik bir eşikteyiz değil mi? Bir tarafta aşılama çalışmalarımız devam ediyor. Bir an önce işte o toplumda ne kadar çok kişiye kalkan verebilirsek o kadar avantajdır diye düşünüyoruz. E diğer taraftan işte bu mutasyon işi çok daha hızlı bulaştığı iddia ediliyor. Bu konuda çalışmaların olduğunu biliyoruz. Bu noktada biraz daha mı dişimizi sıkmamız lazım? Gerçekten de bilmiyorum, bu görüşe katılır mısınız? Sizce de kritik bir eşikte miyiz bu noktada?
Çok kritik bir eşikteyiz. Şöyle ki aşı e, tedariği başlamamış olsaydı, bir önceki gibi olsaydık belki bu kadar söylemezdik. Ama şu anda Türkiye iki buçuk milyon üzerinde aşı uyguladı. Birkaç gün sonra altı buçuk milyon doz aşının uygulanmasının izni çıkacak Sağlık Bakanlığı'ndan. Sonraki üç milyonun izni çıkacak. E, bu tür aşılamaları bu sıralarda yaptığımızda Şubat'ın sonuna, Mart'ın başına doğru bu aşılarla yaklaşık on milyondan fazla insanı koruyucu hücreleri oluşacak. Bu da en riskli gruplarımız oluşacak. Öyle olunca önümüzdeki şu iki ay çok kıymetli bir iki ay bizim için. Hangi açıdan? Bir, e, insanlar birbirine bulaşıyor, sürü bağışıklığının etkisi biraz daha artıyor. İki, aşıyla oluşturduğumuz bağışıklık çok kıymetli bir noktaya gelecek Mart'ın ortalarında. Bir, üçüncüsü de önemli bir oranda mevsimsel dönüşümün etkisiyle daha seyreleceğiz, daha açık araziye çıkacağız. Tabii Türkiye'nin Erzurum'u, Kars'ı, Gümüşhanesi değil ama Antalya'sı, Muğla'sı, Aydın'ı, İzmir'i daha kafenin, restoranın ya da mekanların açık alanlarını kullanabilecek. Daha biz sokakta, parkta, bahçede gezebileceğiz. Demek ki bu üç şeyi bir araya getireceğimiz bir iki ay bizim için çok kıymetli. Evet, on ay çok sıkıldık ama şu iki ayı da e, hem kurallara uymayı artırarak hem de sıkılganlığımızı e, biraz daha ülkemiz burayı atlatırsa çok daha hızlı toparlayacak umuduyla e, ben önümüzdeki bu Şubat ayı ve Mart sonuna kadar e, toplumun dünden istirham etsek bir miktar daha sıkı, dünden bir miktar daha sorumluluk sahibi, e, dünden e, biraz daha psikolojimizi rahatlatıcı bir halde yaşamayı tercih etmemiz lazım.
Profesör Doktor Kemalettin Aydın, Enfeksiyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı hocam, çok teşekkürler kıymetli değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi önlemlerin ne kadar önemli olduğundan bahsettik.